Geldik devirli ondalık sayılara. Devirli ondalık sayı ne demek? Devir ne demek? Ondalık sayılardan farkı ne? Ondalık sayılar gibi rasyonel sayılara çevrilebiliyor mu? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi bu devir ne demek? Bakın bu devir ne demek? Ondalık sayı ama devirli. Bu devirden kastı şu. Sayının ondalık kısmında, yani virgülden sonraki kısmında bazı rakamlar periyodik olarak, yani düzenli olarak tekrar ediyorsa ve bu tekrar sonsuza kadar devam ediyorsa, sonsuza kadar gidiyorsa o zaman bu sayı bir devirli ondalık sayıdır. Mesela 0, 0,1 1 1 1 1 1 hop sonsuza kadar gitti. Mesela 0,3 3 3 3 3 3 sonsuza kadar gitti. Bunlar hep devirli sayı. Mesela 0,24 24 24 sonsuza kadar gitti. 0,136 136 136 sonsuza kadar gitti. İlla tam kısmı 0 olacak diye bir şart yok. 1,27 27 27 diye devam etti. Hatta bu devir en baştan başlamak zorunda da değil. 24,138 21 21 21 diye devam etti. Önemli olan sayının ondalık kısmında belli bir aşamadan sonra bir rakam ya da bazı rakamlar grubunun sürekli tekrar etmesi. Değerli arkadaşlarım, eğer burada olduğu gibi sayıda bir rakamı tekrar ediyorsa ben burada bir devirlidir diyebilirim. Ve bir tekrar ettiği için birin üzerine bir çizgi çiziyorum. İşte size devirli ondalık sayı. Burada 3 tekrar ediyor. Demek ki bu sayı 0,3, 3 devirli. Burada 24 tekrar ediyor. Yani 0,24, 24 devirli. Burada 136 tekrar ediyor. 0,136 ve 136 devirli. Neyin üstünde çizgi varsa o tekrar eder. 1'in üstünde çizgi var, 1 tekrar ediyor. 3'ün üzerinde çizgi var, 3 tekrar ediyor. 24'ün üzerinde çizgi var, 24 tekrar ediyor. 136'nın üzerinde çizgi var, 136 tekrar ediyor.
Mesela 1 tam 27, 27, 27. Virgülden sonra 27 tekrar ettiği için virgül 27 dedim. 27 devirli. Ve son 24,138 21 21 21 diye tekrar etmiş. 24,138'i yazdım. Hemen yanına 21'i yazdım. Ama dikkat edin, tekrar eden sadece 21. Bu yüzden 21'in üzerine bir çizgi koydum. Neyin üzerine çizgi varsa o tekrar eder. Örneğin 1,7 devirli, 0,6 devirli, 3,24 devirli, 4,12 devirli, 0,138 devirli gibi. Değerli arkadaşlarım, 0,6 devirli de 6 tekrar ediyor. 1,7 devirli de 7 tekrar ediyor. 24 tekrar ediyor. Burada 12'den sonra tekrar eden sadece 2. Burada 138'den sonra tekrar eden sadece 8. Dolayısıyla sayılardaki tekrarı tamamen ve tamamen o çizgiyle belirliyorsunuz. Peki, rasyonel sayılara çevirme işlemi yapmıştık biz bir önceki videoda ondalık sayıları anlatırken. Orada nasıl rasyonel sayılara çevirebiliyorsam burada da devirli sayıları devirli ondalık sayıları rasyonel sayıya çevirebilirim. Bunun için bir formülüm var. Bakınız, formül diyor ki sayının tamamından devretmeyen, yani tekrar etmeyen kısmı çıkaracaksınız. Bunu virgülden sonra devreden kadar, yani devreden rakam sayısı kadar 9, devretmeyen kadar sıfırdan oluşan bir sayıya böleceksiniz. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Bu formülü uygulayacaksınız. Gelelim şimdi bu uygulamayı nasıl yapacağımıza. Başlıyorum. 0,6. Virgülü görmüyorsun. Çizgiyi görmüyorsun. Sayının tamamını alıyorsun. Bak. 0,6'da virgülü görme, çizgiyi görme 6. Eksi. Ne diyor? Devretmeyen kısım. Burada devretmeyen ne? Devretmeyen dediğimiz şey aslında üstünde çizgi olmayan bölüm. Üstünde çizgi olmayan bölümde ne var? 0 var. Şimdi benim buraya eksi 0 demem lazım. Bölü Virgülden sonra, çok önemli burası. Virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Virgülden sonra devreden bir tane ama devretmeyen yok. Bir tane devreden olduğu için bir tane 9. Sıfırı çıkarmaya gerek yok. 6 bölü 9'muş bu sayının rasyonel sayı karşılığı. Sayının tamamını alıyorsun. Virgülü, çizgiyi görmeden sayının tamamını yazıyorsun. Üstünde çizgi olmayan kısmı çıkartıyorsun. Virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0'a bölüyorsun. Geldim ikinci sayıya. Dikkat! Virgülü görme, çizgiyi görme. Sayının tamamı 17. Eksi. Devretmeyen kısım, yani üstünde çizgi olmayan kısım 1 bölü. Virgülden sonra bir tane devreden var, bir tane 9. Yani sonuç 16 bölü 9'muş. 3,24 devirli. Sayının tamamı, yani şöyle yapalım. 324 eksi. Devretmeyen kısım, çizgi olmayan kısım 3 bölü. Virgülden sonra iki tane devreden var. İki tane 9'dan oluşan sayı, yani 99. Ne yaptı bu? 324'ten 3'ü çıkartırsam 321 bölü 99. Bunları bulduktan sonra gerekiyorsa sadeleştirme tabii ki yapacaksınız. 4,12'ye geldim. Arkadaşlar 4,12'de sayının tamamı 412. Eksi. Devretmeyen kısım, yani üstüne çizgi olmayan ne var? 4 ve 1, 41. Bölü. Virgülden sonra bir tane devreden var, bir tane 9. Bir tane de devretmeyen var. Bak bu birin üzerinde çizgi yok. Dolayısıyla devretmeyen. Bir tane devretmeyen olduğu için bir tane 0. Sonra çıkartıyorum. 412'den 41 çıktı. 371 bölü 90. Ve son örnek. 0,138 8 devrediyor. Hemen bulalım bunun sonucu neymiş? Sayının tamamı 138 eksi devretmeyen kısım, çizgi olmayan kısım 13 bölü virgülden sonra bir tane devreden var, bir tane 9, iki tane de devretmeyen var, iki tane de 0. Sayı 900'müş. Çıkartırsam 138'den 13'ü 125 bölü 900 oldu sonuç.
İşte bu. Devirli sayıları tek bir formülle, bir parçada, bir hamlede rasyonel sayıya çevirebiliyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Madem çevirmeyi gördük, örnek üzerinde bunları nasıl uygulayacağımızı birlikte işleyeceğiz. Hazır mıyız? Çözelim soruları. 3 tane sorumuz var. Ondalık kesirler, hatta devirli ondalık kesirlerle ilgili. Birinci soru. 0,2 artı 0,3 eksi 0,1 bölü 0,01 demiş. Ama dikkat edin, hepsi de devirli sayı. Önce ilk sayıyla başlıyorum. Sayımız 2. Devretmeyen kısım 0 olduğu için 0'ı çıkarmaya gerek görmüyorum. Bölü. Virgülden sonra bir tane devreden var 9. Artı. 0,3. Sayının tamamı 3. Devretmeyen 0 çıkarmaya gerek yok. Bir tane devreden var 9. Eksi 0,1. Sayının tamamı 1. Devretmeyen 0 çıkarmaya gerek yok. Virgülden sonra bir tane devreden var 9. Bölü. Sayı 1. Devretmeyen 0 çıkarmaya gerek yok. Virgülden sonra bir tane devreden bir tane de devretmeyen var. Bu yüzden bölü 90 dedim. Buradan sonrası tamamen rasyonel sayı. Paydalar eşit. Toplama çıkarma yapabilirim. 2, 3 daha 5, 1 çıktı 4 bölü 9. Paydamız 1 bölü 90. Bölme işlemi yapıyorum. Birinciyi aynen aldım 4 bölü 9. İkinciyi ters çevirip çarptım. Önce sadeleştiriyorum. 90'ı 9'a böldüm 10. 4 ile de 10'u çarptım. 40. İşte birinci sorunun cevabı 40'mış. Kolay aslında. Çevirmeyi bilin yeter. 2, 0,6 eksi 0,06 bölü 0,03. Haydi önce bunları rasyonel sayıya çevirelim. 0,6'da sayı 6, devretmeyen 0 bölü bir tane devreden var 9 eksi. Sayı 6, devretmeyen 0 bölü bir tane devreden bir tane de devretmeyen var. Bir 9 bir 0 90 bölü sayı 3 bölü bir tane devreden bir tane devretmeyen var gene 90. İşlemi yapalım. Çıkartabilmem için paydaların eşit olması lazım. Bu yüzden 10 ile genişletiyorum. 10 kere 6 60 eksi 6 bölü 90. Paydamız 3 bölü 90.
Pratik olsun diye bunun da paydası 90, bunun da paydası 90. Birbirine bölüyorum. Paydası aynı olan sayıları birbirine bölerken paydaları sadeleştirebilirim. Eşittir. Yukarıda 60'tan 6 çıktı 54. Aşağıda 3 var. 54'ü de 3'e bölersem sonuç 18 olur. İşte sonuç. Zor değil değil mi? Kolay. Çok rahat yapabilirsiniz. Yeter ki formülü unutmayın. Sayının tamamı eksi. Devretmeyen kısım bölü. Virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. 3. 1,2 devirli demiş. 12 eksi devretmeyen 1 bölü bir tane devreden var 9 artı 2,7 devirli 27 eksi devretmeyen 2 bölü bir tane devreden var 9 eksi 0,9 devirli sayı 9 devretmeyen 0 olduğu için çıkarmaya gerek yok bölü virgülden sonra bir tane devreden var 9 bölü 0,39 devirli. Sayının tamamı 39, devretmeyen 3 bölü virgülden sonra bir tane devreden var, bir tane de devretmeyen var. Yani bir 9, bir 0, 90. Devam ediyorum. Yukarıda 12'den 1 çıktı, 11. 27'den 2 çıktı, 25. 11, 25 daha 36, 9 çıktı, 27 bölü 9. Aşağıda 39'dan 3 çıktı, 36 bölü 90. Birinciyi aynen aldım, 27 bölü 9. İkinciyi ters çevirip çarpacağım, 90 bölü 36. 27 bölü 9'a bilerek 3 demedim. 9'ları sadeleştireceğim direkt. Ya da diyebilirdim. 27'yi 9'a böldüm 3. 9'a böldüm 10. 9'a böldüm 4. Sonra 5'e, 2'ye böldüm 5. 2'ye böldüm 2. 3 kere 5 15 bölü 2 yaptı bu işlemin sonucu. Sıkıntı yok. Aynı formatı istediği soruda sorsun bize. Her türlü o formülle çözer geçeriz. Ancak bu soruya özel bir durum var. Bu soruya özel bir durum var. Bakın ne? 1,2, 2,7, 0,9. Virgülden sonra birer basamak var. Virgülden sonraki birer basamakta o sayılarla işlem yaparken toplamada toplam 9'u geçmiyor. 2, 7 daha 9. Toplam 9'u geçmiyor. Çıkarmada bir sonraki basamaktan onluk almaya gerek kalmıyor. Bunu ben istediğim gibi kullanabilirim. Bakın nasıl.
1,2 ile 2,7'nin toplamında virgülden sonra bir basamak, virgülden sonra bir basamak var ve bunların toplamı 9'u geçmiyor. Direkt topluyorum. 1,2, 2,7 topladım, 3,9 oldu. Eksi 0,9 yaptı. Bölü. Aşağıda da 0,39 var. Şimdi bakın burada nasıl bir özellik kullanacağım. Virgülden sonra 9'lar devrediyor. Virgülden sonra 9'lar devrediyor. O zaman ben bunları birbirinden çıkartırsam bu 9'lar birbirini götürüyor. 3'ten 0 çıktı, yukarıyı 3 buldum. Bölü. Şimdi aşağıya geldim. 0,39'da bunu açılmış halini düşünün. 39, 9, 9, 9, 9, 9, 9 sonsuza kadar gidiyor. 39'daki o 9'lar sonsuza kadar gittiği için gidiyor, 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 gidiyor. Nereye yaklaşıyor? 40'a yaklaşıyor. Bu yüzden 0,4 diyebilirim. Bu sadece 9'a özel bir durum. 0,39 0,4'e yuvarlanıyor. Ben bölme işlemi yapacaksam virgülden sonraki basamak sayıları eşit olmalı. Gidiyorum bir virgül atıp bir tane 0 koyuyorum. Böylece basamak sayılarını eşitledim. Artık 30'u 4'e bölebilirim ki orada sadeleştireceğim. 2'ye böldüm 15, 2'ye böldüm 2 oldu. Gene aynı sonucu elde etmiş oldum. Böylece daha kolay, daha pratik sonuca gittim. Tabii bu özel bir durum. Her soruda bunu kullanmanız mümkün değil maalesef. Geldik devirli sayılarda ve devirli ondalık sayılarda ve ondalık sayılarda sıralama kavramına. Ve ondalık sayılarda sıralama. Değerli arkadaşlarım, ondalık sayılarda sıralama yapıyorsanız bakın öncelikle şunlara dikkat edeceksiniz. Mesela 0,7, 0,82, 0,75, 1,6, 1,48 gibi sayıları sıralamak istiyorsunuz. Küçükten büyüğe olabilir, büyükten küçüğe olabilir, sıralamak istiyorsunuz. Eğer sıralama yapacaksanız bir kere sıraladığınız sayıların virgülden sonraki basamaklarına ve basamak sayılarına dikkat edin. Bu bir. İki, sıralayacağınız sayıların tam kısımlarına, yani virgülün sol tarafında kalan kısımlarına dikkat etmek zorundasınız. Bu iki. Şimdi 0,7, 0,82, 0,75'te tam kısımları 0, 1,6, 1,48'de tam kısımları 1. Bir kere kesinlikle şunu söyleyebilirsiniz. Tam kısmı büyük olan sayılar tam kısmı küçük olan sayılardan her zaman daha büyük olmak zorundadır. Yani burada sıralama yapacaksanız bu ikisi diğer üçünden her türlü büyük olmak zorundadır. Eğer sayıların tam kısımları aynıysa, Bunları kendi içinde sıralarken virgülden sonraki basamak sayılarına dikkat edin. Basamak sayıları eşitlendikten sonra virgülden sonraki kısma göre sıralama yapın. Örneğin 0,75, 0,70, 82, 0,7. Ben buraya bir 0 koydum. 70, 75, 82 olduğuna göre bu sayıları sıralarken çok rahat şunu diyebilirim. En küçüğü 0,70, sonra 0,75, sonra da 0,82 gelecektir. Diğer iki sayıya gelince 1,6, 1,48'de ben buraya bir 0 koydum. Virgülden sonra 60 ve 48 var. Buna karşılık 1,48 gelir sırada ve sayıların en büyüğü de 1,60 olur. Yani sıralama yaparken öncelikle tam kısımlara bakacaksınız. Sonra virgülden sonraki kısımları dikkate almak zorundasınız. Şimdi geçelim örneklere. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha küçüktür demiş. 5 tane işlem vermiş. Bu 5 işlemin tek tek sonuçlarını bulacağım ve o sonuçlar arasında en küçüğü tespit edeceğim. Bakıyorum şimdi neler var. 1 bölü 0,2. Virgülden sonra bir 0 koydum. 10 bölü 2'den 5 yaptı. A şıkkındaki işlemin sonucu 5'miş. B'ye geldim. Virgülden sonra bir 0 koydum. 10 bölü 4. 2 ile sadeleşir. 5 bölü 2 olur. Virgülden sonraki basamak sayıları eşit olduğu için direkt böleceğim. 2 bölü 3 yaptı. Virgülden sonraki basamak sayıları eşit olduğu için direkt böleceğim. 1 bölü 4 oldu. Ve 0,1 bölü 0,2 virgülden sonraki basamak sayıları eşit olsun diye bir 0 koydum. 1 bölü 20'den sonucu elde ettim. Şimdi bakıyorum bunların hangisi diğerlerinden daha küçük? 5, 5 bölü 2 bunlar bileşik kesir. 2 bölü 3, 1 bölü 4, 1 bölü 20 basit kesir. Bir kere basit kesirlerin sonuçları her zaman daha küçüktür. Artı 2 bölü 3'te 2'yi 3'e, 1 bölü 4'te 1'i 4'e, 1 bölü 20'de de 1'i 20'ye böldüğüm için en küçükleri 1 bölü 20 yapar. Tabi orada sıralama yaparken pay ya da paydaları eşitleyip gene sıralamayı elde etmiş olabilirdiniz. Ama 1 bölü 20'nin zaten diğerlerinden daha küçük olduğu tartışılmaz bir gerçektir. Geldim ikinci soruya. 0,72, pardon 8,72, 8,72, 8,72.
Rakamsal olarak hepsi aynı ama burada 2 devrediyor, burada 72 devrediyor, burada devreden yok. Değerli arkadaşlarım, devirli sayılar işin içine girdiğinde sıralama yapmak istiyorsanız bu sayıların açılımını dikkate alacaksınız. 0,72'de 2 devrettiği için 2, 2, 2 diye devam eder. Burada 72 devrettiği için 72, 72 diye devam eder. Burada devreden bir rakam yok. Bu yüzden sonrası hep sıfırdır. Sıralama yapıyorsanız öncelikle tam kısımlara bakın. Tam kısımlar hepsinde de 8. Tam kısımdan herhangi bir ayırt edici özellik yakalayamadım. Virgülden sonraki ilk rakam hepsinde de 7. İkinci rakam hepsinde de 2. Burada da ayırt edici bir durum yok. Üçüncü rakama geçtim. X'te 2 var. Y'de 7 var. Z'de 0 var. En küçüğü Z olduğu için sayıların en küçüğü Z'dir. Sonra 2 ile X gelir. En büyüğü de 7 ile Y'dir. Dolayısıyla Z küçük, X küçük, Y. Yani cevap D seçeneği olur. Devirli sayıları sıralarken siz siz olun, sakın bunları rasyonel sayıya çevirmeyin. Direkt basamaklara göre, sırayla basamaklara göre aralarındaki küçük büyük farkına bakın ve ona göre sıralama yapın. Değerli arkadaşlarım, rasyonel sayıları bitirdik, ondalık sayıları bitirdik, devirli ondalık sayıları bitirdik, sıralamamızı da yaptık. Bu üniteyi tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda yeni bir konuda görüşmek üzere.